ve kötü muameleye maruz kalmıştır. Bunun üzerine ÖHD Van Şubesi, Van Barosu, Ağrı Barosu, Hakkari Barosu ve İHD Ağrı Şubesi üyelerinden oluşan heyet ile hapishane ziyareti gerçekleştirilmiştir. İşkenceye uğrayan mahpusların beyanları ve başvuruları alınmıştır. Gerçekleşen bu ziyaretten sonra öğrenildiği üzere işkenceye maruz kalan mahpuslar Erzincan, Diyarbakır ve Kayseri'ye sürgün edilmişlerdir. Birleşmiş Milletler Medeni ve Siyasi Haklara İlişkin Uluslararası Sözleşmenin 10. maddesinde tutulanların hakları düzenlenmiş olup bu maddede özgürlüğünden yoksun bırakılan herkes insani muamele ve insanın doğuştan sahip olduğu insanlık onuruna saygı görme hakkına sahip olduğu ifade edilmiştir. Yaşanan işkence ve sürgünler söz konusu maddede tanınan hakları ihlal etmektedir. Yine 5275 sayılı Ceza ve Güvenlik Tedbirlerinin İnfazı Hakkında Kanunun infazda temel ilke başlığıyla düzenlenen ikinci maddesinde ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazında zalimane, insanlık dışı, aşağılayıcı ve onur kırıcı davranışlarda bulunulamayacağı belirtilmiştir. Suç duyurusunda bulunduğumuz işkence hususunun yanı sıra bu kişilerin konumlarından uzak yerlere gönderilmesi, aile bağlarının koparılmaya çalışılması ve söz konusu illerin avukatlarına kolaylıkla ulaşamayacakları mesafede olması zalimane ve gayri insani uygulama teşkil etmektedir. 5275 sayılı Ceza ve Güvenlik Tedbirlerinin İnfazı Hakkında Kanunun 56. maddesinde kurumların elverişsiz ve yetersiz kalması, kapsama gücünün aşılması, kullanılamaz hale gelmesi, asayiş, güvenlik, doğal afet, yangın ve büyük onarım gibi zorunlu nedenlerle başka kurumlara nakledilmeleri gerekli görülen hükümlüler, yargı çevresi dışında Adalet Bakanlığı'nca belirlenen ve konumlarına uygun olan diğer kurumlara nakledilebileceği ifade edilmiştir. Ancak kanunda da ifade edildiği üzere mahpusların konumlarına uygun yerlere nakledilebileceği belirtilmiş iken mahpusların Kırıkkale, Konya ve Ankara illerindeki hapishanelere gönderilmesinin konumlarına uygun olmasıyla bir bağlantısı bulunmamaktadır. Ayrıca Avrupa İşkenceyi Önleme Komitesi'nin 2 nolu genel kararında mahpusların aile bağlarının kopmaması için özel çaba gösterilmelidir ibaresi yer almaktadır. Gerçekleşen sürgünler ile mahpusların ailelerinin bulunduğu yerden oldukça uzak illerdeki hapishanelere gönderilmesiyle infazda temel ilkeler ve uluslararası standartlarda gözetilmesi gereken hususlar göz ardı edilmiştir. Gerçekleşen bu